42. testimizin 9. sorusundayız. Bize diyor ki bu paragraf hangisiyle sürdürülemez diyor. Bakalım paragrafımızı bir anlayalım. Astronomi, önceleri yalnızca çıplak gözle görülen gök cisimlerinin gözlemi ve bunların hareketleri sonucunda elde edilen bilgilerden oluşuyordu. Şimdi cümlenin gidişatından anlıyoruz ki önceleri böyleydi. Herhalde şimdi başka bir şeyler var ki o yüzden böyle başladı. Eski zamanlarda gözlemler çıplak gözle yapılıyorsa da o zamanlar günümüzdeki gibi sanayi ve ışık kirliliğinin bulunmayışı insanlara büyük bir avantaj sağlıyordu. Tamam. Şimdi eskiden böyle yapılıyordu. Tamam, çıplak gözle izleyebiliyorduk biz hareketleri. Gök cisimlerini gözleyebiliyorduk bu şekilde. Ama o zaman şimdiki kadar sanayi ve ışık kirliliği yoktu. Dolayısıyla bu da insanlara avantaj sağlıyordu diyor. Muhtemelen şu anda biz bunu yapamayız çünkü çok fazla ışık kirliliği var gibi bir şey diyecek. Ancak düşüncenin yönünü değiştiren ifade. Söz konusu bu kirlilikten dolayı hangi kirlilik? Işık kirliliği. Günümüzde çıplak gözle gözlem yapmak oldukça güçleşmiştir. Evet, aynen böyle devam edebilir. Zaten biz de yorumlarken bunu söylemiştik. Böylece o dönemin insanları, hangi dönemin? Eski zamanlardaki dönemin, çıplak gözle görülebilen gök cisimlerini bir araç olmadan da inceleyebilmişlerdir. Böyle de devam edebilir. Evet, inceleyebiliyorlardı çünkü ışık kirliliği yoktu. C'ye bakalım. Neyse ki günümüzde gelişmiş teleskopları dünyanın yörüngesine yerleştirerek ışık kirliliği sorununu aşabiliyoruz. Evet, çıplak gözle göremiyoruz ama teleskoplarla görebiliyoruz diyor. Böyle de devam edebilir. Bu sayede o dönemdeki bazı uygarlıklar teleskopları olmadıkları halde Venüs'ün evrelerini ve tutulmalarını saptayabilmişlerdi. Bunu da koyabiliriz. Neden? Çünkü o dönemde ışık kirliliği yok. Çıplak gözle görebiliyorlar. Bu yüzden de saptayabilmişler. Bir sıkıntı yok. Demek ki cevap Edirne. Acaba Edirne ile niye sürdürülemez? Eski çağlarda Mısır, Maya, Sümer, Çin gibi gelişmiş uygarlıkların evreni gözlemlemek için gelişmiş teleskoplar kullandıkları bilinmektedir. O zaman niye çıplak gözle görebilmekten, inceleyebilmekten bahsetsin? Gelişmiş teleskoplar yok o dönemde, öyle bir şey söylemiyor. Bu yüzden cevabımız Edirne oluyor.